Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çorabımızın bitişini yapacağız. Ee, son bölüm, üçüncü bölümü e, çekeceğim ee, inşallah. Ee, ikinci bölümün sonunda e, topuğu bitirmiştik. Topuğu bitirdikten hemen sonra lastik örmeye başlamıştık. Lastiği ör, e, örmeye devam edecektik. E, ve bu şekilde ederken, yani devam ederken griden sonra kırmızı kullandım. Kırmızıdan sonra e, sarı kullandım. Sonra tekrar gri, tekrar kırmızı ve sarı. En sonunda gri ile bitireceğim İnşallah. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde siz de topuğu bitirdikten sonra lastiğe devam ettiğiniz zaman böyle bu sonuca e, geleceksiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İsterseniz siz bu kısmı daha da fazla büyütebilirsiniz. Hem bu arada ben e, ne yaptım arkadaşlar? Boş durmadım. Çorabımın diğer tekini de yaptım, bitirdim. Çorabımın teki, e, diğer tekini şimdi size göstereceğim. Bitmiş halini göstereceğim. Çok güzel oldu. E, önce şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar çorabımı. Sonra ben bunu e, manken ayağında göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi çorabım çok güzel oldu. Bu şekilde. Bu şekilde bir çorabımız oldu. Ayağı da çok güzel oluyor. Çok güzel oturuyor. Kesinlikle kayma yok. Topuğu tam zamanında yapın arkadaşlar. Sakın topuğu erken yapmayın. Ayağınıza küçük olur ve topuk kayar. Ama ayağınıza tam olduğu zaman topuğu yaparsanız, topuğu tam zamanında yaparsanız topuk kesinlikle kaymaz. Çok güzel olur. Şimdi bir de ben bunu manken ayağına giydirip öyle göstereyim. Öyle de çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, çorabım böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayakta böyle duruyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Burasını böyle isterseniz böyle kullanın. İsterseniz açın. Bu şekilde. Bu da çorabımın bitmiş hali. Evet. Ben tamamen bunu bitirmedim ikincisi. Bunu kaldığım yerden devam edeyim de belki yapmak isteyenler, sonunu nasıl bitirdiğimi görmek isteyenler için devamını şimdi size anlatacağım arkadaşlar. bir ve ikinci bölümün linkini izlemeyenler için arkadaşlar açıklama bölümüne link koyacağım. İkisinin de linkini koyacağım. Birinci ve ikinci bölümü. Oradan izleyerek, onları izleyerek üçüncü bölüme, yani bu bölüme geleceksiniz inşallah. Ee, bu çorap arkadaşlar otuz yedi ve otuz sekiz numaralı ayaklara göre oldu. Ee, daha büyüğünü yapmak istiyorsanız verdiğim sayıları artırarak arttırın. Daha küçüğünü yapmak istiyorsanız verdiğim sayıları azaltarak ayaklarınıza göre yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi dilerseniz çorabımıza kaldığımız yerden devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi gri ile bitirdim. Sonunu gri ile yaptım. Bu çorabım da burada dursun. Ee, o yüzden ben de griye geçiş yapacağım. Başlangıç noktamdan itibaren hemen diğer bir renge hemen anında geçebiliyorsunuz. Yani bir sıra düz örmenize gerek yok. Direkt lastikle devam edebilirsiniz. Ee, bir sıkıntı olmuyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi iki düz lastik nasıl örülür bilmeyenlere anlatalım. iki düz, iki ters. Bu lastiği bir ters bir düz yapanlar da var. Ben iki ters iki düz yaptım. iki düz bir ters yapanlar da var. iki düz bir ters, iki düz bir ters yapanlar da var. Öyle de yapılabilir. Ben bunu tercih ettim. Bir düz bir, iki düz iki ters. Evet, iki düz iki ters. iki düz iki ters. Bir sonraki şişe geçiyorum. iki ters. Her şişimin üstünde on dört ilmek var arkadaşlar, şişlerimin üstünde. Arkadaşlar sırada örmek istediğim bir şey var. Yani videom, sıradaki videomda, yani bu çorap bittikten sonra sırada ne anlatacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bildirim butonunu mutlaka açın. beş şiş bilen arkadaşlar, beş şişi öğrenen arkadaşlar, bence siz beş şişle beş parmak eldiven de yapabilirsiniz. Bu arada yanlış gittim galiba. beş şişten beş parmak eldiven yapacağım arkadaşlar. Hazır olun. Şişinizi, şişlerinizi, iplerinizi hazırlayın. Hep beraber beş şişten beş parmak eldiven öreceğiz sıradaki videomda. Onu örmek de çok zevkli. Ee, yani isterseniz sizler de örebilirsiniz. Beni güzelce takip ederseniz. Bu şekilde arkadaşlar. İki ters iki düz.
İki düz, iki ters. Evet, bu sırayı böyle tamamen kapatmadan bir e, göstermek istedim. Son şişime geldim. Tersle devam ediyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi şurayı bitireyim. Şuraya gelince göstereceğim tekrar. Evet, sıra sonu iki tersle bitti. Şuradaki iplerimi artık şu iki renk ipimi burada kesip şey yapabilirim. İptal edebilirim bunları artık. Bunlarla işim yok. Sadece gri ile yapıp gri ile bitireceğim. Bu ip, iki ipi de arkadaşlar şöyle örgü yaparken, örerken aşağıda bırakmayın. Böyle her sıra ördüğünüzde e, mesela şu ipin arkasından geçirin ki böyle görünmesin. Ki çünkü eğer şöyle katlayacağız ya, mesela bu katlama işinde belli olur, belli olur yoksa. Bakın ben hep kaybederek yaptım ki belli olmasın diye. Yoksa şimdi şu, ben bunu kaybetmeseydim kırmızı ip buradan buraya atlamış olacaktı. Ee, çirkin bir görüntü olurdu. Ona da kendiniz de farklı yöntemler bulabilirsiniz. Yani o ipi e, ipin oradan oraya atlamaması için şu başlangıç noktasında onu düzelterek yapın arkadaşlar. İlerlerken bir şekilde o görünmemesini sağlayın.
Şimdi arkadaşlar başlangıç noktasına geldik. İki ters de bitti. Şimdi bu lastikte devam ederken ne yapıyoruz? Yine düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Aynı şeyi yapıyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Evet, bu sırayı bu şekilde bitireyim arkadaşlar. Biraz da ilerleteyim, sonra tekrar buluşalım. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. İsterseniz bu renkleri ben dört sırada bir yaptı, değiştirdim. Siz dört, üç olur, dört olur, beş olur. Siz kendi zevkinize göre e, değiştirebilirsiniz. Daha farklı yapabilirsiniz. Ben dört sırada bir renk değiştirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sıra yaptım. Şimdi bakıyorum bunu beş sıra yapmışım. Bir sıra daha e, yapayım. Ondan sonra kesmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Hep aynı arkadaşlar. Bakın burada düz örgü ördüğümüz zaten belli. Düz gördüklerimizi düz örüyoruz. Ters gördüklerimizi ters. İki düz, iki ters. Kesmesi de önemli arkadaşlar. Orada onu size göstereceğim. Kesme yaparken dikkat etmemiz gereken önemli bir şey var. Onu size biraz sonra keserken söyleyeceğim. Evet, bu sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gri ile de olan e, sıralarımı bitirdim. Şimdi arkadaşlar kesmeye başlıyorum. Artık çorabımız bitti, bitiyor. Kesme yaparken demek istediğim şey arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken şey, önemli dediğim şey, sıkı kesmeyin. Çok sıkmayın e, kesim yaparken arkadaşlar. E, lastiğinizi şimdi ben size göstereyim, biraz keseyim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü ben daha önce yaptım. Yani başıma geldi. Böyle sıkı sıkı kestiğim için çorabımı lastiği böyle sıkı oldu, açılmadı. Ayağıma girerken zorlandım. Şöyle arkadaşlar bakın, şu şu ipi çok çekmeyin arkadaşlar. Böyle rahat rahat kesin arkadaşlar.
Lastik açılabilsin yani ayağa girerken de zorlanmayalım. Bakın şöyle lastik açılabilsin. Şimdi bunu sıksa, sıktığımız zaman bu taraf açılıyor. Şurası sıkı sıkı açılmamış oluyor. Ayağa girerken zorlanıyoruz ve lastiğin de bir anlamı kalmamış olur. Lastik dediğin böyle açılabilmeli. Giyerken rahat rahat giyebilmeliyiz. Çok da böyle genişte bırakmayın. Normal şu kadar yeterli. Evet, bir tane şişim bitti. Ben böyle kesiyorum arkadaşlar. Sizin kesme yöntemleriniz farklı olabilir. İstediğiniz yöntemlerle kesebilirsiniz. Bildiğiniz yöntemlerle. Evet, bitireyim arkadaşlar çorabımı. Evet, sona yaklaştık. Devam ediyoruz. Bitmek üzere. Sonu da sizinle beraber yapayım. Evet, bitti arkadaşlar. Bitirdik. Şurada şöyle bir bağlantı yapmak istiyorum. Tığımla yapayım.
Şöyle tam bitiş yerini şöyle tığımla alıp şöyle keseyim. Evet arkadaşlar, çorabım bitti. Şunları da bağlayacağız, yok edeceğiz buradan arkadaşlar. Ben bunları kaybedeyim, sonra devamını göstereyim. Bitiş halini. Bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın. Bu ipleri kaybetme şeklinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, böyle ikiye bölücü şöyle katlayacağımız için bunların görünmemesi gerekiyor. Ben nasıl yapıyorum? Şunu şimdi aşağı doğru kaydırdım. Çek dikkatli bir şekilde. Şu aralardan yürütüyoruz. Grileri gri e, iplerin arasından kaybediyorum arkadaşlar. Aynı renginde. Çünkü diğer renklerin içinde kaybedersem belli olur. Bence yeter. Bunu artık kesebiliriz. Bakın gri ip kayboldu. Şimdi kırmızıyı şöyle kırmızıyı biraz aşağıya indirebilirim. Yürüterek yukarı çıkarmışım. Onu gerek yokmuş. Zaten kırmızıyı kırmızı yerde, kırmızıların içinde yok edebiliriz.
Sağlam da yapmamız lazım. Sökülmesin. Bu da yeterli bence. Artık kesebilirim. Fazlalığı. Evet, kırmızı da güzel kayboldu bakın. Şimdi sarıyı da sarıların arasında. Bu da yeterli. Evet, bakın arkadaşlar, bunu anlatmamın sebebi şimdi böyle çevireceğimiz zaman arkadaşlar burada bir belir şey olmasın, iplik geçişleri olmasın diye bu ipleri kaybetme önemli, yani kaybedebilme önemli. Şimdi arkadaşlar ben bunu da şey şöyle manken ayağıma giydireyim, ayağına giydireyim, sonra ikisini beraber göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Mutlaka beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çoraplarım çok güzel oldular. Bakın. Çok güzel çorap ördüm arkadaşlar. Sizler de yapın. bir, iki ve üç bölümden oluştu. Ee, bu bölümü görüp de diğer bölümleri görmeyenler için açıklama bölümüne linkini koyacağım. Mutlaka linke tıklayın arkadaşlar. Ee, on, diğer bölümleri de izleyin. Benim yaptığımın aynısını yaparsanız inşallah sizler de aynı sonucu alırsınız. Çok güzel oldu gerçekten. Bakın arkalarımız da böyle taban tarafı. Topuğumuz, topuklarımız da çok güzel oldu.
Ayağıma da giydim, denedim. Aynı böyle duruyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi beş şişinizi hazırlayın, ipinizi de hazırlayın. Eldiven için e, nasıl bir ip istiyorsanız, yumuşak ip istiyorsanız yumuşak ipler. Yani herhangi bir ip olabilir. Çok e, sert bir ip olmamak şartıyla. E, yumuşak bir ip olsun. E, bir sonraki videomda eldiven öreceğiz. beş şiş, beş parmak. Ee, görüşürüz. Bildirim butonunu mutlaka açık tutun arkadaşlar. Videomdan anında haberdar ol- olmanız için. Görüşürüz.